Çanakkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bu Tıbbi Aromatik Bitkiler Parkı'nı öğrenci uygulamamız çerçevesinde kullanmalarına izin verdikleri için, başta İrfan Bey olmak üzere. Bu dersimiz çerçevesinde mesleki uygulama adı altında öğrencilerimize ziraatın farklı bölümlerinde değişik uygulamalar yaptırıyoruz. Bugün getirdiğimiz öğrencilerimiz tarla bitkileri 4. sınıf öğrencileriydi. Tıbbi aromatik bitkilerin hem yerinde tür olarak teşhisi, yine sahada farklı yapılan uygulamalar. Şu an bir de çelik alma dönemini yaşıyoruz. Çelik alarak yine üniversitemiz kendi parsellerinde öyle bir yine bir küçük ölçekli bir tıbbi aromatik bitkiler bahçesi oluşturmayı planlıyoruz. Öğrencilerimizin bu potansiyeli yerinde değerlendirmeleri onların yine öğrenim hayatları için güzel bir tecrübe olarak ben değerlendiriyorum. Ben bu imkanı sundukları için tekrar Çanakkale Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.
Bu yıl içerisinde Mayıs ayında tıbbi ve aromatik bitkilerimizin açılışını yaptık. Bu parkı oluştururken, tıbbi ve aromatik bitkiler parkını oluştururken amacımız şuydu. Özellikle kent halkı için konforlu ve hoşça vakit geçirebilecekleri bir alan yaratmak ama bunun dışında da bir üretim alanı ve bir eğitim alanı yaratmaktı. Ve ürettiğimiz anaçların, fidelerin bir bölümünü üreticilerle paylaşmıştık açılışla birlikte. Ve bunlar şu anda Bayramiç'e bağlı 14 köyde, 28 üreticide bu fidelerimiz üretiliyor. Tıbbi ve aromatik bitkiler üretime geçti. Bunun dışında da bu alanın bir eğitim amacıyla kullanılmasını, okullarımızın, üniversitemizin hizmetine sunmayı, öğrencilerimizin bu bitkileri tanımasını istemiştik. Bu anlamda bugün Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Ziraat Fakültesi Dekanı Sayın Murat Şeker ve Dekan Yardımcısı Sayın Fatih Kahraman'la birlikte Ziraat Fakültesi öğrencileri bu alanı ziyaret ettiler. Ve burada mesleki uygulamaları birebir yaşayarak, uygulayarak yerinde görme fırsatı ve uygulama fırsatı buldular. Ve bu da bizi ayrıca mutlu etti. Ben ziyaretlerinden dolayı dekan hocamıza ve tüm öğrencilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. Bundan sonra da bu alan hem eğitim amacıyla hem üretim amacıyla kullanılmaya devam edecek. Tekrar teşekkür ediyorum kendilerine.